Herkese merhaba. Bugün çok hassas, çok tartışılacak ve belki de bazılarını rahatsız edecek bir konuyu ele alacağım. Ölen askerlerin şehit sayılması meselesini İslam'ın temel kaynaklarına, muteber fıkıh kitaplarına ve Diyanet İslam Ansiklopedisine dayanarak inceleyeceğiz. Öncelikle şunu açıkça belirtmek istiyorum. Bu videoda hiçbir şekilde ölen bir askerin fedakarlığını küçümsemek veya ailesinin acısını hafife almak amacıyla hazırlanmamıştır. Amacım İslam'da şehitlik kavramının ne anlama geldiğini, ne zaman hakiki şehitlikten söz edilebileceğini doğru bir şekilde ortaya koymak ve kulaktan dolma bilgileri sorgulamanıza vesile olmaktır. Lütfen videoyu izlerken duygusal tepkiler yerine metnin kaynaklarını dikkatle inceleyerek objektif kalmaya çalışalım. Önce tanımlardan başlayalım. İslam literatüründe şehit kelimesi Arapça şehade kökünden gelir ve şahitlik eden anlamındadır. Fıkıh kitaplarında ve hadislerde şehit kelimesi iki temel anlamda kullanılır. Birincisi hakiki şehit, Allah yolunda yani İslam'ın Müslüman toplumu İslam devletini savunurken ölen kişi. İkincisi hükmü şehit olarak geçiyor. Savaşta ölmese bile salgın hastalık, doğum, boğulma gibi özel durumlarda ölen kişidir. Burada en önemli mesele Allah yolunda savaşmak kavramının ne anlama geldiğidir. Birçok kaynakta şu vurgulanır. Sadece herhangi bir devletin ordusunda yer almak ya da siyasi sebeplerle çatışmaya katılmak değil, Müslümanların dini değerlerini, İslam'ın varlığını ve inanç birliğini korumak gibi bir niyet taşıyorsa bu mücadele Allah katında hakiki şehitlik makamına daha yakın kabul edilir. Özellikle bazı fıkıh kitaplarında dikkat çeken bir ayrım vardır. Eğer bir savaş Müslüman devletin, yani anayasası Kur'an-ı Kerim olan bir devletin, çoğunluğu da Müslüman olan ve İslam'ı referans alan bir yapının savunulması için yapılıyorsa, bu müdafaa dini bir gaye taşıyabilir. Böyle bir durumda kişinin kalbindeki samimi niyet yapılan fedakarlığın değerini bambaşka bir seviyeye çıkarır. Yani devlet ifadesi her zaman dünyevi değil, niyeti İslam'ı muhafaza etmek olduğunda manevi açıdan ibadetle birleşen bir sorumluluğa dönüşebilir. Örneğin Sahih-i Buhari'den Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'ın kelimesi yüce olsun diye savaşırsa işte o Allah yolundadır. Bu hadis savaşın amacını belirleyici olduğunu ve niyetin dereceleri tayin ettiğini açıkça ifade eder. Eğer kalpteki niyet İslam'ı savunmak, zulmü engellemek ve Müslüman toplumu korumaksa, savaşın şekli ve zemini de buna delalet ediyorsa, şehitlik hükmü ve sevabı daha güçlü bir şekilde tecelli edilebilir. Elbette burada kesin hüküm verecek olan yalnızca Allah'tır.
Niyetin belirleyici rolünden de biraz bahsedeceğim. Birçok İslam alimin niyeti bu konuda kilit nokta olarak kabul eder. Örneğin İmam Gazali İhya-ı Ulumiddin eserinde şöyle der. Kişi zahirde savaşta ölmüş olsa bile eğer kalbinde ganimet, mevki veya dünyevi bir sebep varsa bu Allah katında makbul cihat değildir. Yani dışarıdan bir insanın kalbini bilmek mümkün olmadığı için fıkıhta genelde zahire göre hüküm verilir. Müslüman bir orduda, Müslüman bir toplumun korunması amacıyla savaşırken ölen kişi dünyada şehit muamelesi görür ancak hakiki derecesini Allah bilir. Ve en çok kişi kişinin niyetini de Allah belirler. Ee, bazen videoda kekeme ya da takılmalarım oluyor. Kusura bakmayın, ilk defa böyle bir podcast hazırlıyorum. Ee, umarım rahatsız olmazsınız. Ee, ayrıyetten de önerileriniz olursa da yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki podcast'te sizin önerilerinizi yerine getirebilirim inşallah. Şimdi konumuza geri dönüyorum. Kusura bakmayın, biraz konudan uzaklaştık. Tam da bu yüzden Müslüman bir devleti koruma niyetinin kalpte ne kadar baskın olduğu gerçeği bu konunun en kritik noktasıdır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi sonuca geleceğim. Sonuç olarak size şunu söyleyebilirim. Bir insanın hangi makamda öldüğünü kesin olarak sadece Allah bilir. Ama İslam'ın metinleri bize önemli ölçüler bırakmıştır. Hakiki şehitlik niyeti, amacı ve gayesiyle Allah yolunda olmayı gerektirir. Müslüman bir devleti savunmak, eğer kalpte dine hizmet niyeti taşıyorsa yapılan fedakarlığın manevi derecesini çok farklı bir yere taşıyabilir. Bu önemli nüansın gözden kaçmaması gerekir. Bugün anlattıklarım tamamen İslam kaynaklarına ve müteber eserlere dayanmaktadır. Hiçbir şekilde siyasi veya ideolojik bir amaç taşımamaktadır. Amacım kulaktan dolma bilgileri sorgulamanız ve kendi araştırmanızı yapmanızdır. Eğer farklı görüşleriniz veya ekleyecekleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Yorumlarınızla bu tartışmayı zenginleştirelim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenerek destek olabilir, abone olarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Hepinizin görüşlerine saygı duyuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.